Milas'a bağlı Ören Mahallesi'nde sahile vurmuş 50'li yaşlarda kimliği belirsiz erkek cesedi bulundu. Akşam saatlerinde Yalı Mahallesi Kültür Kent sitesi önündeki sahilde yürüyüş yapan vatandaşlar hareketsiz halde ters dönmüş insan cesedi gördü. Olay yerine gelen Ören Sahil Güvenlik Komutanlığı ekipleri civarda inceleme yaptı. Haber verilmesiyle gelen Milas Jandarma Komutanlığı olay yeri inceleme ekipleri de araştırma yaptı. Uzun süredir denizde bulunduğu belirlenen cesedin geçtiğimiz günlerde Bodrum açıklarında batan bottaki mülteciye ait olduğu tahmin ediliyor. Ceset ilk incelemenin ardından Adli Tıp Kurumu Muğla Şubesi'ne gönderildi.